Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Selçuk Üniversitesi iki bin yirmi besyo sınav parkurunu tanıtacağız. Başlangıç noktamız mavi hunilerin olduğu yer. Birinci istasyonumuz öne takla, ikinci istasyonumuz çember, üçüncü istasyonumuz sıçrama tahtası, dördüncü istasyonumuz labirent, beşinci istasyonumuz engel ve bitiriyoruz parkurumuzu. Burada dikkat edilmesi gereken hususları bildireyim. Taklada minderin sağına soluna dışarı çıkmamamız lazım. Öne nizami bir takla atmamız gerekiyor. Çemberlerde dikkat edilmesi gereken husus sol ayak sol çembere, sağ ayak sağ çembere gelecek şekilde parkuru tamamlamamız gerekiyor. Üçüncü istasyonumuzda sıçrama, on adet çift ayak nizami sıçrama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Birinci sıçramada tek ayak atlayabilirsiniz ama bundan sonraki gelecek bütün sıçramalar çift ayak olacak şekilde bitirmemiz gerekiyor. Labirentimizde başlama noktamız birinci mavi huniden giriyoruz. Labirentimizi tamamlıyoruz ve sondaki mavi huniden çıkıp engelimize geliyoruz ve sınavımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir de uygulamalı olarak göstereceğim.